Selamünaleyküm. bir Haziran iki bin yirmi bir. Size çiçek muzdan bahsedeceğim. Normalde çiçek muz genelde Nisan on beş, Mayıs on beş aralığında oluyor diye devamlı bahsetmiştim. Bundan yaklaşık on beş yirmi yıl önce çiçek doğum sadece genelde Mayıs ayında oluyordu. Son beş on yıldır bir miktar Nisan'a kaymıştı. Bu yıl çiçek muz ağırlık olarak tekrar Mayıs'a kaydı. Biraz da havaların önce iyi gidip sonra soğuk gitmesi herhalde bir miktar onunla alakalı. Yine de tam çiçek değil, bazı ağaçlarımız en azından yedi sekiz tarak olanlar var. Yukarıdaki dört tarak iyi. Daha sonrası çiçek. Çiçek muzdan kastım, daha önce de bahsetmiştim. Yaklaşık bir serçe parmağı boyunda oluyor. Diğer parmakla kıyaslandığı zaman küçük olduğu belli oluyor. Bu sene birkaç bahçede bu şekilde Mayıs ayının sonuna doğru çiçek devam etti. Herkese iyi günler.